Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün böyle haki yeşil bir yazmam var. Sizlerin de takip eden arkadaşlarımın bildiği bir yazma. Daha öncesinde kenarına hem ağır hem hafif modeller yapmıştık. Bugün yapacağımız modelimiz böyle kolalı gibi duran bir model olacak. Biraz aşamaları var ama yapımı da oldukça keyifli bir model. Artırma ya da eksiltme olayımız yok. Onun için bence yeni başlayan ya da bir iki tane yazma yapmış olan herkes bunu gene rahatlıkla yapabilir. Buradaki renklerimi hazırladım yazmamın içerisine uygun. Şöyle kenardan göstereyim size. Yazmam Cenk'miş hanımlar. Cenk'in desenli yazması. Biraz rengim açık gibi çıkıyor ama aslında zeminim haki yeşil, koyu bir zemini var. Şöyle bir rengim var. Mint yeşili denilen bir renk galiba bu. Çizmeli marka 324 bunun numarası. Şöyle bir kırmızım var. Kırmızının bir tonu. Çizmeli marka 816. Bu şuradaki renklerime uygun. Ben burada şu lilayı kullanmayacağım hanımlar. Bu rengimden de mesela daha yoğun olarak öbür taraflarda var mesela. Çiçekleri var. Yani küçük bir kısmına uydurmadık. Aslında bundan çiçekleri olan kısımlar var. Bakın şurada da gene aynı şekilde bu varmış. Sarı hardal sarımın şöyle bir tonunu kullanacağım burada. Altın Başak 428'miş bunun numarası. Bir de şöyle bir yeşilim var. Bunun numarası yokmuş ama bu da gene Altın Başak'ın bir ipi. Taban zürafalarımı gene yeşille hazırlayayım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Buradan kenardan biraz uzaklaşalım. Şöyle 11 tane buraya zürafa yapacağım.
11 tane geldi. Bir tanesini boş bırakıyorum. Bir diğerine geçiş yaptım. Böyle orta kısmından bir tane boşluğum oldu. Buna geri dönüyorum. Ve düğümümü sol tarafa doğru aldım. Şimdi buraya pırpırlar yapacağım. 2, 4, 5. Bir tane daha yapalım. 6 olsun. Şöyle 6 tane pırpırımız olsun orta kısmında. Hemen yandakine batıyorum ve arada herhangi bir şey yapmadan şimdi tekrar buraya 11 tane ilerleyeceğim. Şurada şunu bir olarak sayıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bu şekilde devam edip tekrar bu altılı pırpırımdan yapacağım. Ne kadar alırsa belki 2 tane, belki de 3 tane olacak şu modelimden. Evet, şimdi buradan ipimi tutturuyorum. Sıkı bir şekilde ipimi tutturdum. Buraya hemen 2 tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Şunu alabilirim. Yandakine geçiyorum. Yandakine şöyle geçtim. Buraya da yine 2 tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Bir yandakine bu şekilde başa kadar geleceğim ben bunları. Buradaki pırpırlarımın hepsinin içerisine ikişer tane pırpır yapıp şöyle en başa kadar geleceğim.
Evet, bakın şunları sonra en son gene şöyle yukarıya doğru kaldıralım. Bir üst sıramızı gittiğimizde zaten bunlar daha da yerine oturacaktır. Ama şöyle yaptıktan sonra bu sıramızı iğnemin arkasıyla şöyle düzeltebilirim. Şimdi buradan şu kenardan yukarıya doğru çıkıyorum. Buradaki gözlemelerin içerisine batarak sola doğru ilerleyeceğim. Ama burayı yaparken gözlemelerin arasını açmıyorum. Bakın. Oldukça küçük burası. Küçük bir şekilde geçiyorum. Yani böyle büyük büyük atmıyorum burasının arasını. Daha böyle küçük. Bu sırayı olmazsa birlikte geçelim. Eğer burada zorlanacak olursanız, bu taraftan o tarafa gelirken zorlanacak olursanız modeli elinizle çevirebilirsiniz. Yani yazmayı çevirebilirsiniz.
Evet, en başa kadar geldim. Şimdi bu kenardan yukarıya doğru çıkacağım. Şöyle çıkarken burada bir şöyle küçük bir gözleme oluşturdum. Bu tarafa doğru geleceğim bu defada. Şimdi buraya kadar geldim hanımlar. Bakın şuradaki pırpırımın da içerisine geçiş yapacağım. Bu en sondaki pırpırımın da içerisine geçiş yapıp burada bir tane daha şöyle köşede gözlemem oluşacak. Bunu da yaptıktan sonra keseceğiz. Bu şekilde görünecek şimdiki hali. Evet, kırmızıyla olan kısmın üst kısmını tamamladım. <clears throat> Şu rengimle de yaptım. Şöyle kenarlarını hazırladım. Üst kısmını yine birlikte yapalım. İpimi paylı bırakıyorum. Şöyle. Buradan hemen tutturuyorum. Bunu içerisinden yürüterek şöyle götüreceğim. Bu geldiğim gözlemenin içerisine hemen bir tane pırpır yapacağım. Büyük değil, şöyle parmağımın ucunda bakın bu pırpırlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptım. İpimi alttan yürüterek buradan ilerleyeceğim. Şöyle yan tarafa hafif bir boşlukla geldim. Bunun da içerisine gene bir tane pırpır yapacağım. Şu ipimi alttan yürüteceğim sürekli. Daha tok dursun diye yapıyorum bunu bu sırada. Böylece hem ütüsü kolay oluyor, hem görüntüsü biraz daha değişik, farklı oluyor. Hem de tabii ki sert bir duruşu oluyor. Yani bozulmuyor böyle yaptığımız zaman, kontürlü gibi.
Büyük gibi olacak olursa küçültüyorum oraları. En sonuncuya da geldim. Buradan artık şu fazlalıklarımı aldım. Bakın böyle bir modelimiz oldu. Çok da güzel görünüyor gerçekten. Çok şirin, çok güzel bir görüntüsü var. Eğer gerek varsa şöyle iğnemizin arka kısmıyla şuradaki pırpırlarımızı yukarıya doğru kaldıralım. Yani bunlar böyle dik dik duracak.
Şöyle içlerinden girip girip yukarıya doğru iğnemizle düzeltelim. Hem düğümleriniz eğer bir gevşeklik varsa sıkılaşır, hem de şeklini korumuş olur. Ama tabii önemli olan yaparken düğümlerin çok sıkı yapılması. İğne oyasının özelliği o zaten. Düğümler sıkı olacak. Bu şekilde. Aralarımız bu kadar oldu hanımlar. Bu model için bence bu aralık biraz sık. Modeli göstermiyor. Yani model daha mesela gösterebilir kendisini. Birazcık daha bence araları açılabilir. Ben şimdi şunun sarı kısımlarını da bir tamamlayayım. Sonra tekrar birlikte yazmanın içindeki duruşuna da gene bakalım. Bir de bu modelin şu orta kısmının pırpırları vardı. Bunu söylemeyi unuttum. Şuradaki tek gözlememiz vardı ya, oraya gelip şöyle buraya hemen 3 tane pırpır yapacağım. Modelin kendisi bu şekildeydi çünkü. 3 tane şöyle pırpır yapalım. 2 ve 3. İyice sıkılaştırdım. Bu şekilde. Evet hanımlar. Bakın. Ortalardaki sarılarını da tamamladım. Gerçekten böyle gene kağıt gibi duran bir model. Şöyle. Yani bir kısmında kontür gibi yaptık ya. Bakın böyle kolalı gibi duruyor. Bunu sağlayan şey hem şu pırpırların üzerine gittiğimiz, şu küçük küçük gittiğimiz gözlemeler, hem de en üst sırada alttan ip yürütmemiz. Bu nedenden dolayı kolalı gibi duruyor. Çok güzel bir model. Çok gösterişli, güzel. Yapımı da çok keyifli bir model hanımlar. Ben çok çok severek yaptım. Sadece yapıyor olsaydım biraz daha açardım. Dediğim gibi bu tarz modellerde bence göstermesi için şöyle birazcık daha açık olabilirdi. Şuradan başlayabilirdi mesela. Aralarını 20 tane bırakabilirsiniz. Burası iğne oyasını yaptığımız ön yüzümüz, ön tarafı. Haki yeşilin üzerinde duruşu bu şekilde. Şöyle arka tarafından görüntüsü. Arkada değişen tek şey tabii ki sadece öndeki sarı pırpırlar. O sarı pırpırlar bu taraftan eklenecek.
Sağdan sola giden arkadaşlarım bu taraftan ekleyeceklerdi onu. Yazmam şöyle haki yeşil bir yazmam. Sarı, böyle mint yeşili denilen yeşilim var içerisinde. Yazmamın yönü var. Çiçeklerin hepsi bir tarafa doğru bakıyor bu yazmada. Böyle kırmızının gene bir tonu var. Kırmızılar da farklı farklı. Birkaç tane kırmızı tonu var. Her rengin aslında tonları var tabii ki. Buradaki de böyle güzel bir yazma gerçekten. Şöyle şuradan göstereyim. Yazmamın içerisindeki duruşu da bu şekilde oldu. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Ben yapıyor olsaydım bu modeli 400 TL'den aşağıya düşünemezdim. Çünkü aşamalı bir model, zaman alan bir model, oldukça da gösterişli ve dolu dolu, dolu böyle duracak bir model. Benim vereceğim fiyat aşağı yukarı bu şekilde olurdu. Tabii ki bu tümüyle size kalmış. Sadece fikir amaçlı söylüyorum. Daha sonra ileride yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın lütfen. Böylece videolara daha kolay ulaşırsınız. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.